Biz pandemi başladığı dönemde mevcutta İstanbul'da bir pazarlama şirketimiz vardı bizim. İşler durunca bizim de hep hayalimizde olan bir işti bu tek kullanımlık ahşap karıştırıcılar. Bunlarla ilgili bir e, üretim yapmayı hep düşünüyorduk. Ama pandemi başlayınca bizim işlerimizin yavaşlamasından dolayı kendi memleketimize gelerek bunu yapabilir miyiz diye bir Ar Ge çalışması yaptık biz. Sağ olsun e, Pazar Belediye Başkanımız Erdoğan Bey'in de bize destekleriyle birlikte burada bir yer bulduk. Burada başladık, makine siparişlerimizi Çin'e verdik. Başladık, yaklaşık üç aylık bir süreç oldu biz işe başlayalı. Şu anda e, biz işlerimizi yetiştiremiyoruz. Talepleri karşılayamıyoruz ki bu pandemi döneminden sonra daha da çok bir beklenti içerisindeyiz. Kendi mevcut fabrikayı büyütmek için de bugün itibariyle e, ileriye dönük planlar yapmaktayız. Bu ürünle ilgili şöyle e, Çin pazarı. Yani her üründe olduğu gibi burada da Çin pazarı maalesef e, elinde tutuyor bu işi. Çin'den gelen ağaç huş ağacı. Bizim burada kullandığımız ağaç yerli ağaç. Fakat Çin'deki ürünle bizdeki ürün arasında bir tane fark var. Yurt dışından gelen ürünlerde parafin var. Ürünlerin yüzeylerinde. Bu parafin petrolün ham maddesi. Yani ürünle bir parlaklık kazandırmak açısından parafini uyguluyorlar. Biz burada yüzde yüz doğal üretiyoruz. Bu farkı biz müşterilerimize de anlatmaya çalışıyoruz. Doğal ve sağlıklı bir ürün olduğu için. Bu manada da e, şu anda yavaş yavaş Çin ithalatının önüne geçmeye başladık. Müşterilerimiz de bunlara ilgi göstermeye başladı. Bu şekilde devam ediyoruz. Çok iyi. Yani e, şöyle çok iyi. Evet, bir pandemi süreci var. Sektör maalesef kapalı, birçok restoran, kafe hepsi kapalı. Buna rağmen biz şu anki mevcut kapasitede e, iş yetiştiremiyoruz. Önümüzdeki bir, bir buçuk aylık siparişlerimiz şu an dolu. Ee, dediğim gibi bizim burada tek bize sıkıntıya düşen kapasiteyi artırmamız lazım. Fabrikamızı büyütmemiz lazım. Ee, bu manada ileriye dönük planlar yapıyoruz şu an.
Şimdi e, insanların hayali işkur değil, iş sahibi olmak diyorduk. E, Allah da bizi şöyle Rıdvan Bey'le kesiştirdi. Rıdvan Bey memleketimizin çocuğu, işi, eşiyle beraber sağlık sektöründe e, bu abestans çubuğu üzerine çalışıyorlarmış. E, sonra bizim memleketimize yatırım yapalım, imkanları memleketimize sunalım diye geldiler. E, bizimle beraber bir ortamda buluştuk. Biz de onlara e, burada iş yapabilecekleri alanları e, teklif ettik. Ve böylece pazarda abestans çubuğu ve çay karıştırma çubuğunun hikayesi başlamış oldu. Bu hikayeyle beraber tabii ki evlere e, maddi olarak e, para ve huzur akmaya başladı. Ben öncelikle burayı tercih ettikleri için kendilerine teşekkür ediyorum.